Bıktık ya diyenler, hiçbir şey yapmak istemeyenler artık kendinizi toplama vakti geldi. Değerli gençlerim, şu andan itibaren şu aklınızı artık bir kullanın. Neden? Arkadaşlar herkes zorluk çekiyor. Kiminin sıkıntısı dönem ödevi bitmiş, ne yapacağım? Kimisi okulu bitirmiş, K P S S'den atanırım mı atanamam mı? E, aşağıdaki Ahmet amcanın derdi akşam hanım evde çay istemiş, götürebilir miyim götüremez miyim? Çocuğun derdi şeker almak, yemek vesaire vesaire vesaire. Herkesin başında bir dert, bir sıkıntı mutlaka var. Bıktık mı? Bıktık. Demeyeceksiniz tabii ki de. Arkadaşlar hayat bir yaşam mücadelesi. Her şeyden bir ders çıkarmak lazım ve pes etmemek lazım. Yani emin olun bizim de artık çok yorulduğumuz, bedenimizin artık yükü kaldırmadığı dönemler geliyor. Bakın şu arkadaki ders anlatma, mesela din kültürü anlattık size. Böyle bir seri oluşturduk değil mi? Bunu anlatırken bak çektiğimiz zorluğu bir anlatsam var ya, ya dersiniz yok artık. Aynen öyle. Daha bir sürü sıkıntı çekiyoruz, zorluk çekiyoruz ama biz bunları yansıtmıyoruz. Neden? Çünkü çalışmak ve çabalamak zorundayız. Bu bilinç var. Aklını artık kullan. Art, aklını artık çalıştır. Moralini bozma. Ya uğraş. Bıkmış olabilirsin. Ama sürekliliğe devam et. Bir müddet sonra artık beynin gitgide açılmaya başlayacak. Her şeyden zevk almaya bakın. Yapacak bir şey yok. Elinizden gelen yapmaya devam ederseniz bir müddet sonra yapmış olduğunuz bütün çağrışımlar artık beyninizde yer etmeye başlar ve artık sizler kendinizi geliştirmeye başlarsınız. Bıkmayın. Bıkacak bir şey yok. Mücadele devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Tamam mı? Hadi siz ya size söylemesi tabii kolay, gitmişsiniz zaten işinizi gücünüzü almışsınız falan. Böyle değil arkadaşlar. Bakın sizin için nasıl çalıştığımın tek şahidi var. İnsan olarak. Mehmet hocanız. Ya biz elimizden geleni yapıyoruz sizin için. Gece gündüz arkadaşlar. Gece gündüz. Alın. Yani ayıptır söylemesi, dün ben banyoda uyuyakalmışım ya. Dün ben banyoda uyuyakalmışım saçımı köpüklerken. Düşünün. Ulan kaçınız banyoda uyudunuz ya? Uyumuş kalmışım yorgunluktan. Ya da kaçınız bir yerde devrildi kaldı uyudu. Bundan önceki dönemlerde size yapacağım çalışmaları çalışırken elimde fareyle uyumuş kalmışım. Ya gözünüzü seveyim, biraz mücadele edin. Bıktık demekle bir şeyden artık geçilmiyor. Tamam. Yorulmuş olabilirsiniz. Dinlen. Bir iki saat yat kafayı. Yat, yat aşağı dinlen. Bak şöyle git bu ormanda gez. Örnek veriyorum jelibon ye.
E kola iç. E su iç, çay iç, sohbet et. Ama pes etme. Tamam mı? Kendinizi sevin artık. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı olabilir. Bir sürü sıkıntılı işler olabilir. Bir sürü sıkıntılı süreçten geçiyor olabiliriz. Ama bunun sonu inşallah arkadaşlar güzel olacak. Bunun sonunda inşallah hepimiz daha güzel yerlere geleceğiz. Ben buna inanıyorum. Bunun için çabalıyorum. Bunun için uğraşıyorum kıymetli gençlerim. Lütfen moralinizi bozmayın. Emin olun, her yokuştan sonra bir düzlük vardır ve o düzlükte güzelce insanlar seyir edebilir. Lütfen artık şu beynini topla. Git bir iki saat dinlenecek misin? Ne yapacaksın? Bıktık ya sözünü duymayalım. Çalışalım, çabalayalım, elimizden geleni yapalım. Yeni dünyayı değiştirecek nesil sizsiniz. Siz. Türkiye'yi değiştirecek nesil de sizsiniz. Kendinizi geliştirin. Dürüst olun. Öncelikle dürüst olun. İşinizi sevin ve iyi çalışın. Gerisi zaten bir şekilde gelecektir. Hepinize güveniyorum. Günün birinde ben yaşlandığım zaman, böyle düştüğüm zaman vücuttan yetmiş seksen yaşına kadar yaşarsam belki de yüz. Ya o zamana kadar epey bir kuşak yetiştirelim. Elimde bastonla gençler ben size demiştim diyeceğim. O zamana yaşarsam bakın ben size demiştim diyeceğim. Tamam mı? Lütfen Türkiye'yi değiştirecek nesil sizsiniz. Pes etmeyeceksiniz. Ümitsizliğe düşmeyeceksiniz. Çalışacaksınız. Dünya güzel olacak sizlerin sayesinde. Tamam. Hepinizi çok seviyorum. Bıkmadık. Çalışmaya, çabalamaya devam edeceğiz. Hadi. Hoşça kalın, sağlıcakla.